Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Açık renkte bir dudak kalemiyle ilk önce şemamı çiziyorum yine. Şimdi dudaklarımın üzerine kafa kısmını çizdim. Alt kısmına da öyle. Bu ortaya çizdiğim yuvarlakta göz olacak. Altta bacaklarımız var. Bunu böyle kabaca bir şema halinde çizdim. Şimdi bunun içini komple yeşille dolduruyorum. Sonra rengimi birazcık kıracağım, açacağım bu rengi. Şimdi bacaklarını boyuyoruz. Bu elleri ve kolları, ellerinde birazcık parmak yerlerini de belirledim. Şimdi bacaklar ve ayaklar. Sonra birazcık içine sarı kattım bu yeşilin. Sarılar sürüyorum. Biraz da beyazlar daha boyutlansın diye. Bu gözün tam ortası mavi olacak. Kenarları da beyaz. Düz bir yuvarlak çizmeye çalışıyorum ince fırçayla. Bu beyazı ve maviyi yaptıktan sonra siyah bir göz bebeği koydum tam ortasına. Kenarlarına da çok incecik siyahlar çizdim. Yukarıda da kaşı var. Gördüğünüz gibi tek bir kaş. İki tane boynuzumuz var ve kenarlarına da siyah ince fırçayla kontürler çekiyorum. Bu kontürleri çektikten sonra makyajımız daha belirginleşti gördüğünüz gibi. Tırnaklarımız da beyaz. El ve ayak tırnaklarında ince ince beyazlar yapıyorum. Şimdi biraz daha beyazlar girdim ve daha boyutlandı gördüğünüz gibi. Umarım makyajımızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğeni butonunu tıklayıp yorum bırakmayı unutmuyorsunuz. Oldu mu arkadaşlar? Yeni videolarda görüşmek üzere. Seyrettiğiniz için teşekkürler.